Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz mutfağıma. Bugünkü tarifim elmalı kek turta. Bildiğimiz turtalardan çok farklı olacak. Çiğ elmayı hiç pişirmeden falan karıştıracağız. Çok da güzel oluyor, muhakkak denemelisiniz. Şöyle derin bir kabın içine 3 adet yumurta. Şimdi arkadaşlar hemen şunu sıralayayım. 3 adet yumurtanın içerisine yarım su bardağından çok az fazla şeker, bir paket vanilya. İkisini şimdi yumurtayı hem bir taraftan çırpacağım, bir taraftan da şekeri katıp iyice köpürteceğim. Bir paket de vanilya ilave edeceğim. Bu esnada çok ses olacağı için sesini kısacağım. Ondan dolayı sessiz çekimini yapacağım. Yeterli. Gördüğünüz gibi şöyle rengi iyice açılıp en az 2 dakika boyunca çırpın arkadaşlar. Hemen diğer malzemelerimi katıyorum. 1 çay bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı un ilave ediyorum. Bir de yarım su bardağı, yani 1,5 su bardağı un ilave etmiş oldum. Şimdi önce bunları çırpayım güzelce. Ondan sonra kabartma tozunu ilave edeceğim. Çünkü bunları da en azından şöyle bir 15-20 saniye iyice çırpmam lazım. Tamamdır. Şimdi bir paket kabartma tozunu ilave edip sadece karışana kadar çırpıyorum. Çok değil. Yeterli. Kek kısmım hazır. Bunu kenara alıp hemen elmalı kısmı hazırlayacağım. Şimdi elmaları doğrayacağım. 2 adet elmayı kabuklarını soymadan şöyle dilimlere ayıracağım. Önce ortasını, çöplerini bir temizleyeyim. Hiç kabuklarına falan gerek yok arkadaşlar. Elmaları şöyle ortadan ikiye kesip ince ince doğruyorum. Şu şekilde. Kabın içine alıyorum elmaları doğradıktan sonra.
Ben de bir kırmızı bir de beyaz elma vardı. Sizler isterseniz iki kırmızı kullanın ama bir tane kırmızı olursa daha güzel bir görüntüsü oluyor. İçerisine yarım su bardağı şekeri hamuruna koymuştuk. Yarım su bardağı da elma ilave ediyorum. Bir çay kaşığı da tarçın katıyorum. Bu malzemeleri şimdi güzelce bir karıştırayım. Yeterince karıştı. Şimdi bunu kenara alayım. Hemen burada kelepçeli bir kalıp kullanacağım. İçerisine yağlı kağıdı koydum ama ben birazcık daha kenarlarını tereyağıyla yağlayacağım yapışmaması için, hatta altını da garanti olsun diye. Eğer kelepçeli kalıbınız yoksa aynı tarifi yuvarlak bir borcamda ya da kare bir borcamda da yapabilirsiniz arkadaşlar. İlla kelepçeli kalıp olmasına gerek yok. Kalıbı yağladıktan sonra elmayı direkt alt kısma döküyorum ve yayıyorum şöyle. Kalıbım 25 santim arkadaşlar. 28 santime kadar yapabilirsiniz. 20 santim de olabilir. Tabanını güzelce kapatıyorum. Hazırladığım keki üzerine döküyorum. Böyle akışkan olması gerekiyor arkadaşlar. Şöyle yayıyorum hafif. Zaten hemen yayıldı. Birkaç kere tezgahın üzerine vuruyorum. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında pişireceğim. Fırının en alt tabanına bu suyu koyacağım. Bunun sayesinde kekim böyle yumuşacık ve harika olacak. Şöyle birkaç kere vurdum mu yeterli. Şimdi fırına götürüp dikkatlice pişiriyorum. Keki fırından çıkardım. Çok da güzel pişti. Hatta birazcık kabardı. Ama beklerken indi. Bu gayet normal arkadaşlar. Hemen şöyle kalıptan kurtarıyorum. 30 dakika boyunca 180'de, 15 dakika boyunca da 160'ta pişirdim arkadaşlar. İçi çiğ kalabilir çünkü hamur oldukça yumuşak bir hamur. O yüzden dikkat edin lütfen. Yağlı kağıdı da üzerinden çıkardım. Bakar mısınız? Harika oldu. Hemen dilimleri ayırayım.
Muhakkak denemenizi tavsiye ederim. Çok güzel bir kek oluyor. Elmanın buram buram lezzeti. Özellikle elmayı seviyorsanız muhakkak denemelisiniz. Görüntüsü çok güzel değil mi arkadaşlar? Bakar mısınız? Harika oldu. Hemen şöyle bir servis tabağına alayım. Yakından kıvamını da gösterip videomu bitireyim. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz denedikten sonra. İnanın ki ne elmanın kabuğu geliyor. Tarçının, elmanın verdiği harika bir lezzet. Muhakkak deneyin derim. Yumuşacık kekiyle harika bir şey olmuş. Umarım sizler denedikten sonra çok daha güzelini yaparsınız. Videolarımı beğenip ufak da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.